Yolda İki Seyyah kanalına hoş geldiniz. Bugünkü yolumuz kar beyazın şehide kefen olduğu, dağlarında hala tekbirlerin işitildiği şehit kabristanı Sarıkamış.
Moskova Askeri Müzesi'nde sergilenen Rus Kurmay Başkanı Pietrovich'in günlüğü. Allahuekber dağlarındaki Türk müfrezesini esir alamadım. Bizden çok evvel Allah'larına teslim olmuşlardı. İlk sırada diz çökmüş 5 kahraman. Omuz çukurlarına yasladıkları mavzerleriyle nişan almışlar. Tetiğe asılmak üzere ama asılamamışlar. Kaput yakaları Allah'ın rahmetini o civan delikanlıların yüreklerine akıtabilmek istercesine semaya dikilmiş kaskatı. Hele bıyıkları, hele hele bıyıkları, sakalları, her biri birer füturat oku gibi, çelik misali. Gözler ise dinmiş olmasına rağmen şu kahredici tipinin bile örtüp kapatamadığı gözler apaçık. İkinci sırada ise öyle bir manzara var ki hiçbir heykeltıraş benzerini yapmayı başaramamıştır. O ürkütücü ayaza rağmen üzerindeki fişekleri debelenerek üzerlerinden atmaya tenezzül dahi etmemiş iki katırın yanında başları semaya dönük altı masal güzeli Mehmet. Sandıkları öyle bir avuçlamışlar ki hayatı biz ancak böyle bir hırsla avuçlayıvermişiz. Öylesine kaskatı kesilmişler. Ve sağ başta binbaşı Mustafa Nihat ayakta. Tanrım, bu bir ayakta duruştur ki karşısındaki düşmanı, kafiri de lanetlisini de Tanrı'nın huzurunda diz çöküş halinde gibi. Endamı düşmanı dize getiren bir tekbir velvelesi diyerek günlüğüne devam ediyor. Bu günlük şu an hala Moskova'da sergileniyor. Hatta bu günlüğün bazı kısımları Moskova'daki müzenin duvarlarına da yazılmış halde. 93 Harbi sonrası Berlin Antlaşması'yla Ruslara kalan Sarıkamış onların karargahı oldu. Asıl ordunun bulunduğu yer Kars'taydı. Birinci Dünya Savaşı'nın patlak vermesiyle Ruslar Erzurum Pasinler bölgesine doğru harekete geçti.
Türk ordusu Köprüköy'de 6 günlük bir muharebeyle Rusları tekrar Sarıkamış'a püskürttü. Rusların sayısının yetersiz olduğu görüldü. Bunun üzerine içerisinde 9, 10 ve 11. Kolorduların bulunduğu 3. Ordu 22 Aralık gecesi Sarıkamış Harekatı'nı başlattı. Plan 11. Kolordu Aras Nehri'nin güneyinde Rusları tutacak. 9 ve 10. Kolordu sağ kol üzerinden bir yay çizip Rusların arkasına dolanacak. Hafız Hakkı Paşa'nın yönetimindeki 10. Kolordu Oltu'yu aldıktan sonra Bardız köyünde 9. Kolordu ile birleşip 11. Kolordu'nun tutmuş olduğu Rusları arkadan ablukaya alacaklardı. Fakat plan bu şekilde işlemedi. 31. Kolordu Narman'dıktan sonra Oltu'ya doğru ilerlerken 32. Kolordu'yla ordu iletişimsizlikten dolayı bir çatışma yaşıyor ve birbirlerine ateş ediyorlar. Burada yüzlerce askerin öldüğü söyleniyor. Oltu'yu aldıktan sonra 32. Tümeni Bardız'a gönderen Hakkı Paşa 30 ve 31. tümenleriyle kaçan Rusların peşine düşüyor. Kosor ve Göle, Allahuekber Dağları'nın eteklerine kadar kovalıyorlar. Tabi bu planlarının dışına çıkıyor. Yürüyüş mesafesini arttırıyor ve zaman kaybı neden oluyor. 25 Aralık'ta 9. Kolordu'yla birleşecek olan 10. Kolordu maalesef yetişemeyeceği için plan değişikliğine gidiliyor. Bardız'a değil de Sarıkamış'a geçmesi isteniyor. Sarıkamış'a mecburen Allahuekber Dağları'ndan geçmesi lazım. Bunu duyan 9. Kolordu 11. Kolordu'nun arkasına dolanmak yerine onlar orada yalnız kalmasın diye onlar da Sarıkamış'a hareket ediyor. 26 Aralık'ta Sarıkamış'ta oluyorlar ve 10. Kolordu'yu beklemeye başlıyor. 10. Kolordu askerlerini tek tek Karakış'a şehit vere vere, arkalarında bir kahraman yiğit bıraka bıraka ancak ve ancak 29 Aralık'ta Sarıkamış'ta oluyor. Geldiğinde de askeri gücünün ancak %20'sini getirebilmiş. Bir süre Ruslarla Sarıkamış üzerinden bir harp gerçekleşiyor. Zayiatların olması, hava koşulları, hava şartları. Bir de İstanbul'dan Trabzon'a gelecek olan içerisinde kışlık kıyafet ve erzak barındıran gemilerin Ruslar tarafından batırılması maalesef Türklerin Sarıkamış'tan geri çekilmesine sebep oluyor. Sarıkamış'ta yapmış olduğumuz çekimlerde mikrofonumuzda problem olduğundan dolayı bazı yerlerin sesleri çıkmamış. O yüzden kalan kısmı buradan anlatacağım. Lütfen kusura bakmayın. Sarıkamış'ta 60.000 şehitimiz var. Genelkurmay ve akademik kaynakların söylediği bilgiler üzerine. 23.000'i 9. ve 10. Kolordu'da, 10.000'i 11. Kolordu'da, başta tifüs olmak üzere hastalıklardan 20.000 askerimiz şehit olmuş, 7.000'i esir düşmüş. Bu 7.000 esir düşen askerlerin rütbesine göre kamplara dağıtmışlar. Rütbesi en düşük olan Kars'a en yakın, rütbesi en yüksek olan ülkenin diğer, Rusya'nın diğer bir ucuna gönderilmiş. Aynı zamanda sivil esirler de var. Sivil esirlerin sayısı tam olarak bilinmiyor.
Bu sivil esirler Türkler geri çekildiği sırada Ruslar siz onlara yardım ettiniz, siz onların gelişini alkış tuttunuz diyerek esir almışlar. Onlar da Hazar Denizi'ndeki Yılanlıada'daki esir kampına konuluyor. Birçoğu açlıktan ölmüş maalesef. Azeri Türkleri Hazar Denizi'ne ekmek doğrarlarmış, ekmek atarlarmış. Olur da dalgalar götürür, götürür de Türk kardeşlerimizin boğazından bir iki lokma ekmek geçer diye ekmek doğramışlar. Böyle zor bir zamandan geçmişiz. Şimdi sizi şehitlerimizin ismiyle baş başa bırakıyorum. Lütfen sonuna kadar izleyin. İzlerken de Fatiha'nızı eksik etmeyin. Görüşmek üzere.